Reklamlardan sonra kaldığımız yerden devam ediyoruz. İkinci bölümde sağımda ve solumda Türkiye için, Türkiye hayvancılığı için çok değerli iki tane hocam oturur. Sol tarafımda Profesör Doktor Mustafa Ogan, sağ tarafımda veteriner hekim Erol Aslan. Aklımıza gelecek bütün soruları burada <laughs> cevaplamaya çalışacağız. En azından aklımızın ucunda kalan. İlk önce Mustafa hocamla başlamak istiyorum. Hocam önce sizi tanıyabilir miyiz?
Uludağ Üniversitesi Veteriner Fakültesi Zooteknik Anabilim Dalı'nda öğretim üyesiyim. Meslekte 36 yılım doldu. Ana dalım koyunculuk,
Küçükbaş.
küçükbaş. Yıllardır bu konuda çalışmalar yapıyoruz. Şimdi de bazı işletmelere yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Evet. Çok güzel, çok güzel. Hocam şimdi çekimlerde de dile geliyor. Az önce biz bir şeyler yaptık.
Evet.
Şimdi küçük başlar onu hepsi merak edecektir. O konuyla ilgili bize bilgi verir misiniz? Bunlar ne yapıyor diye illa sormuşlardır yani.
Evet, yani burası Pega Damızlık Merinos Çiftliği. Dolayısıyla burada damızlık üretim olduğu için doğan yavruların annesi belli oluyor zaten. Babaların da belli olabilmesi için elde sıfat yöntemini uyguluyoruz. Ve burada bu işletmede 2 yılda 3 kuzulatma programı uygulayarak, yani 8 ayda bir her hayvanı kuzulatarak daha fazla kuzu üretmenin yollarını, çarelerini aramaya çalışıyoruz.
Evet. <laughs> Ar-Ge gibi.
Çünkü yılda bir kuzulatmayla artık bu tekne yürümüyor.
Değil mi? İşletme kârı, evet.
İşletme karlılığı açısından en azından 2 yılda bir fazla kuzulatarak diğerleri masraf olsa bile bu bir kuzulatma kar olur diye düşünüyorum.
Değil mi? <laughs> Değil mi?
Kabaca.
Aynen.
Kabaca.
Peki hocam şimdi şehir efsaneleri var. Diyorlar ya bir yılda iki kuzu.
Evet.
Hazır siz de yakalamışken bu soruyu soruvereyim ben.
Evet. Yani bir yılda 2 kuzulatma çok zor.
Mümkün mü?
Yani mümkün değil diyemem.
Evet.
Mümkün ancak çok zor. Hele Türkiye'de uygulanması mümkün değil.
Evet.
Ben onu söyleyeyim. Yurt dışında uygulamaları var ama Türkiye'de keşke olsa da biz de burada uygulayabilsek.
<laughs>
Biz ancak 8 ayda bir, yani 2 yılda 3 defa kuzulatabiliyoruz.
Aynen.
Şöyle bir zorluğu var. Biliyorsunuz 5 ay gebelik süresi. Dolayısıyla 2 gebelik dediğiniz zaman 10 ay yapıyor.
Evet.
Yani burada zorluk şurada. Bir, kuzulara kim bakacak? Biliyorsunuz koyun ve keçilerde Kuzuları anneleri büyütür.
Evet.
Ve onların sütüyle büyürler. Bunun en doğrusu da bu. Ama 2 yılda 3 kuzulattığınız zaman ağız sütünü aldıktan sonra kuzular, bu da yaklaşık 2 gün, 3 gündür. Ondan sonra annelerinden ayrılması lazım. Aynı buzağlar gibi mamayla elde beslenmesi lazım.
Evet.
Yani insan eliyle beslenmesi lazım. Ki bu da hiçbir zaman anne sütünün yerini tutmuyor yaptığımız çalışmalara göre.
Evet.
Dolayısıyla ve birinci haftada koyunları sütten kesmeniz lazım.
Evet.
Rahmin tekrar eski halini alması da en az 3 hafta, 4 hafta alıyor. Bunu da hesaba kattığımız zaman ve özellikle de bu durumda mutlaka hormon kullanmanız gerekiyor. Hayvanı tekrar kızgınlığa getirmeniz için. Bütün bunları yaptığımızı şey yaparsanız bile çok zor yetişiyor. Yani bir yılda 2 tane kuzulatma ve kuzular bizim her şeyimiz zaten, kuzu için yetiştiriyoruz.
Evet.
Onlar sağlıksız ve daha fazla ölüm olursa o zaman bir anlamı kalmıyor.
Maddi kayıp. Zaten başlı başına maddi kayıp.
Benim onun için Türkiye'de en uygun, özellikle kuzu için, yani et için, kuzu eti için üretim yapan işletmeler için en uygun bu yetiştirme sistemi 2 yılda 3 kuzulatma sistemleri, yani 8 ayda bir kuzulatma sistemi uygulayabilirlerse, ki çoğu yetiştirici de 12 ay koç içerisinde oluyor.
Evet.
Kesinlikle iyi bir yetiştiricinin koçları her zaman için ayrı olması lazım.
Evet.
Biz istediğimiz zaman koçlar koyunlarla birlikte olması lazım. Böylece hem sürü yönetimi açısından hem aşılama açısından,
Kontrollü gidebilmek açıdan evet.
kuzuların kontrolü açısından, kuzular aynı anda doğduğu zaman aynı ortamda büyüyorlar ve hastalıklara da farklı zamanlarda doğarlarsa ilk doğanlar sonraki doğanlara hastalık taşıyor ve ölüm oranları çok fazla oluyor.
Evet. Evet.
Yani bu açıdan da çok önemli. Belli zamanlarda, belli aylarda kuzular istediğimiz aylarda, daha doğrusu şu anda örneğin mernoslar yılın her mevsiminde kızgınlık gösterebiliyor, tohumlayabiliyoruz.
Evet.
Dolayısıyla da bu şeyleri rahatlıkla ayarlayabiliriz. Biz bu işletmede sürümüz şu anda iki parça ve 4 ayda bir tohumlama yapıyoruz. Her 4 ayda bir de kuzu elde ediyoruz.
Evet.
Bu yakında sürü büyüklüğü burada 1200 anaç, 1500 anaça kadar çıkacak. O zaman da sürüyü 4'e böleceğiz.
Dolayısıyla her 2 ayda bir tohumlama, her 2 ayda bir de kuzulama olacak.
Evet. Evet. <laughs> Allah yardımcınız olsun. Bu konuyla ilgili çok zor olacak.
Evet.
Hocam, Türkiye'de yapılan en büyük yanlışlardan bir tanesi de besleme.
Evet.
Yani hemen hemen Türkiye'deki ölüm oranlarının büyük bir çoğunluğunun, gerçi hocama da değineceğim o konuda da, beslemeden kaynaklandığını düşünüyorum ben.
Evet.
Koça hazırlama olsun, işte kuzulu koyuna verilen yem olsun, kuzuya bakım açısından olsun. Buradan izleyicilere söylemek gerekiyor ki yani bunların farklı farklı beslendiğini veya nasıl besleneceğini hemen yüzeysel olarak bir bilgi versek.
Evet. Yani besleme koyunlarda normal eğer meranız ve şeyiniz, otunuz şeyiniz varsa normal yaşama payı düzeyinde, yani hayvanı yaşatacak kadar kilo kaybettirmeden bir besleme her zaman için yapılabilecek bir şey.
Evet.
Ancak 3 tane öyle kritik dönem var. Bunlardan birisi tohumlama öncesinde başlayan ve yani bu aşağı yukarı 3 hafta önce başlayan, 3 hafta devam eden, yaklaşık hayvanların sürünün kondisyonuna göre değişir.
Evet.
4-6 haftalık bir periyot. Bu periyotta mutlaka biz buna flash diyoruz. Bu ek bir enerji yemleriyle, özellikle mesela en bildiğimiz şey nedir? Arpa.
Evet.
Ek bir arpa vererek diğer beslememize, böylece hayvanlarımızı daha kızgınlığa hep beraber getirmiş oluruz.
Evet.
İkizlik oranı %100 artar. Yani ona kesinlikle ikizliğinizi arttırmak istiyorsanız bu dönemde özellikle tohumlama öncesinde 3 hafta öncesinde başlayacaksınız ve ona göre şey yapacaksınız.
Evet.
İkinci bir dönem kritik nokta beslenme açısından gebeliğin son 1-1,5 ayı.
Evet.
Çünkü bu dönemde de ana karnındaki kuzular, yavrular, ceninler iyi bir daha fazla besin maddesine ihtiyaç duyarlar. Dolayısıyla daha proteinli ve enerji dengeli bir yemle takviye yapılmasında yarar var. Böylece kuzularımız ırkına özgü doğum ağırlıklarında meydana gelir.
Evet. Gelir.
Biliyorsunuz doğum ağırlığı eğer hayvanın az ise, yani küçük doğar ise yaşama şansı da az oluyor.
Evet.
Normal mesela bir merinos 4-5 kilo arasında doğurur.
Evet.
4-5 kilo arasında rahatlıkla, ama bu 2 kiloya, özellikle 1,5 kilonun altında da zaten yaşaması mümkün değil.
Yaşamaz. Evet.
Doğum ağırlığında yüksek olmasının, yani ırkına özgü doğum ağırlığında olmasının hayvanın bu son bir aydaki beslenme.
Evet.
Ondan önceki örneğin 4 kilo doğuyorsa bir kuzu ilk 3,5 ayında 2 kilo, 2 kilo oluyor. Son 1,5 ayında 2 kilo daha alıyor.
Evet. Son 40-45 günde büyüyor.
Yani dolayısıyla daha fazla şey duruyor.
Evet.
Bir de tabii üçüncü bir kritik dönem beslemede yine o da kuzusunu, yani doğumdan sonraki süt verdiği dönem, kuzusunu beslediği dönem.
Evet.
O dönemde en az 1-1,5 ay dikkat edersek, yani bir 4-6 haftalık bir beslenme, normal beslenmesine ek ilave olarak daha fazla süt verecektir.
Evet. Evet.
Daha fazla süt verdiği için kuzuları daha iyi gelişecektir.
Evet.
Dolayısıyla o verdiğimiz yemler para karşılığını alacağımız şeyler.
Evet. Evet.
Bunu mutlaka uygularlarsa yani geri dönüşümü var.
Geri dönüşü o mutlaka var.
Besleme konusunda böyle.
Peki hocam koyunlarımız doğuruyor. Bu hani ayırdıkları süreç var. Koyun doğurdu. Kuzusuyla beraber bir pado alınıyor. Bunlar takribi bir 20-25 gün kadar burada kalıyor.
Evet. Hı hı.
Şimdi bizim insanlarımız bu daha bunu alır almaz. Hayvan daha sonuna atmadan önüne hemen arpayı döküyorlar.
Evet.
Şimdi kimi yerde diyorlar ki suyuna şeker at falan gibi bir sürü ibareler kullanılıyor.
Evet.
Peki bu dönemdeki beslemede şimdi fabrika yemi olarak hani süt yemi diye tabir ettiğimiz kullanmak mı mantıklı? Yoksa ilk 3 gün sadece kaliteli ot grubu verip 3. günden sonra ufak ufak süt yemiyle mi başlamak mantıklı koyunlara?
Koyunlara. Koyunlara normalde zaten şeyde gebeliğin son döneminde beslemesini zaten arttırmıştık biliyorsunuz.
Evet.
Onu devam ettirirsek ve bir parçada süt yemi gibi yahut da arpa gibi, ne bileyim elimizde ne varsa mısır gibi, hani hangisi bizim işimize geliyorsa yem vermemiz lazım ki süt alabilelim.
Evet. Evet. Evet.
Yani en az burada bir 500 gram, 1 kilogram, yani hayvanın ırkına göre mesela merinoslar aşağı yukarı ne yese ne verirse yiyor.
Evet. <laughs> Evet.
1 kiloya kadar biz çıkabiliyoruz başlangıçta.
Evet. Evet.
Ondan sonra giderek azaltıyoruz tabii.
Evet.
Yani biz burada bir de yani bu en önemli şey kuzu ölümlerinin önüne geçmek.
Evet.
Bunun için de doğumda mutlaka doğuma izlenmeli. Doğuracak hayvanların işte belli tarihleri belli olursa o dönemde doğar doğmaz hayvanların mutlaka göbek kordonları bir tentürdiyotla dezenfektanla dezenfekte edilmesi çok önemli.
Evet.
Ve doğar doğmaz yine anne sütünün, ağız sütünün almasından emin olmamız lazım. Ve mutlaka o birkaç gün ağız sütünü almasından emin olup içirmeye çalışmamız lazım. Ve yine çeşitli işte vitamin olsun, yani Yeldif gibi, E vitamini, selenyum, hani o da şeye bağlı, bölgenin durumuna göre onlardan verilip ilk bir hafta annesiyle geçirmesinde yarar var.
Evet. Evet.
Özellikle ikiz, üçüz doğmuş olanların mutlaka anneleriyle bir hafta bulundurması, yani birbirini kaybetmemesi açısından çok önemli.
Evet. Evet.
Ve kuzuların bir haftadan sonra normal kuzuluk ayrılıklara ayrılıp artık onların da iyi kalitede bir kuru ot, yonca gibi hafiften böyle şeylerle ve besi başlangıç yemleri gibi yemlerle yemlenmeye başlanırsa iyi olur.
Ayrılıp ayrı, evet. Aynen. Evet. Değil mi?
Kuzu kayıpları çok önemli.
Evet.
Normalde %5'in altında tutabilirsek ne ala, ama benim bildiğim kadarıyla %20, 20-30'lara varan kuzu kayıpları maalesef var.
Evet. Evet.
Bunun için de mutlaka annenin, Erol Bey belki şey yapacaktır, bahsedecektir. Gebelik döneminde işte gerek karma aşısı, gerek Diğer pastörelle gibi aşılarının yapılması ve kuzulara da hemen işte karma aşısının, efendim pastörellasının ve diğer aşıların mutlaka ihmal edilmeden yapılması lazım.
Evet. Evet.
Annelerdeki yapıldığı zaman o annelerden yavruları da geçiyor. O başlangıçta koruyor bağışıklık.
Tüm bağışıklıkla, evet. Evet.
O da önemli bir şey. Yani aşılama sisteminin uygulanması hiç genelde insanlar devlete bırakıyor bu aşıları.
Aynen. <laughs> Evet.
Devlet gelir yapar diye maalesef olmuyor. Yani o zaman da mutlaka bir başımıza bela geliyor.
Kendileri de takip etmiyorlar zaten.
Evet, evet, evet,
Kara düzen kimden ne duysa devam ediyorlar. Hocam şimdi <clears throat> işletmemiz bir grup kuzuyu damızlık bırakacak. Bunun beslemesi ayrı.
evet, evet,
Diğer grubu da bıçaklık yapacak.
evet. Hı hı,
Şimdi üreticiler arasında şeyler geçiyor bazen. Diyorlar ki ilk 60 gün protein ağırlıklı kesime gidecek olan hayvanlar için bahsediyorum.
hı hı. Evet,
Bir dahaki periyotta da sırf enerji giriyorlar bunlar.
evet.
Yani kısa yetiştirme anlamına. Bunların içinden insanlar damızlık bırakıyor. Bir yerde hata yapıyorlar mı?
Tabii yapıyorlar çünkü en azından süt kesimine kadar beraber büyütülebilir. Ama süt kesiminden sonra artık damızlığa eğer damızlık olarak ayırdıklarımızı daha hafif beslememizde yarar var. Çünkü besi hayvanı gibi o besi yemleriyle beslersek karaciğer yağlanmaları ve sonunda bilmiyorum çok görmüştür sarılıkla seyreden bakır zehirlenmeleri.
Evet, evet, evet,
Çünkü şeyin yemlerin içinde bakır var. Çok fazla yiyor bu hayvanlarda. Günde 2 kilonun üzerinde yem tüketiyorlar ki bu bakır zehirlenmeleri çok görülüyor ve çok kayıplara neden oluyor.
evet, diyeyim, evet, evet,
Onun için de özellikle damızlığa ayırdıkları hayvanları mutlaka daha hafif beslemeleri gerekiyor.
evet,
Yani besi hayvanları gibi değil. Biz burada da işletmede yapılan işlem şu şeyden sonra damızlıktan pardon süt kesiminden sonra biraz daha bekliyoruz. Bir 15-20 gün falan böyle süt kesiminden sonra.
evet,
Bakıyoruz damızlık olacakları bir elimine ediyoruz, ayırıyoruz.
evet,
Kasaplıkları ayrı bir beslemeye tabi tutuyoruz. Dolayısıyla kasaplıklar zaten ad libitum olarak besleniyor.
evet, aynen.
Besi yemleriyle ondan sonra. Ama şeyleri artık damızlıkları daha büyütmeyle daha ve ona ilaveten işte yonca efendim yonca saman karışımı biz onları kesip şey yapıyoruz, parçalayıp veriyoruz.
Damızlıkları. Evet, evet.
Daha böyle hepsini yedirebiliyoruz.
Karma makinesinden geçirerek değil mi hocam?
Evet, karma makinesinden mix rasyon yaparak yarı yarıya veriyoruz.
Evet.
Daha sonra mix rasyona geçiyoruz zaten şeyden sonra.
Değil mi? Şimdi hocam o rasyonlara falan gireceğim de iş çok karışacak, çok uzayacak.
Evet, evet.
Yani buradan böyle bilgi anlamına yani uzun uzun yani böyle yüzeysel yüzeysel anlatmaya çalışıyoruz.
Yani o yok rasyonlardan zaten şey değil. Evet, evet. Hı hı.
Şimdi hocam bir işletmenin kar etmesi için kuzumuz doğdu.
Evet.
120 günde kesmek gerekiyor.
Hı hı.
Şimdi yem yediğinden itibaren 120 gün mü? Doğduğundan itibaren 120 gün mü?
Evet.
Yani bunun kar elde edebilmek için, çünkü atıyorum süre uzadıkça yemime oranı artıp ete çevirme oranları düşüyor bunların.
Evet.
Öyle bir sorum olacak ama.
Yani şimdi kasaplık yetiştiriyorsak genelde merinoslar 4 ay yani 120 gün civarında iyi bir yem ve şeyle beslemeyle 50 kilo ortalamayı bulabiliyor.
Evet.
Tabii erkekler daha fazla oluyor, dişiler daha düşük oluyor. Yani ille de çok büyük 60 kilo, 50 kilo zaten onlar da yağlanıyor.
Evet.
50 kilodan sonra alıcısı da şey olmuyor.
Evet.
Yani 45-50 kilo arasında bir ortalamayı buldurabilirsek ki bu da yaklaşık olarak 120-130 gün en fazla bulabilir diye düşünüyorum.
Değil mi? Evet.
O zaman da hemen kestirirse.
Kesin.
Çünkü ondan sonra çok fazla yemiyor.
Yani
Yani dediğim gibi 2-2,5 kilo günlük yem tüketimi oluyor yani.
evet. Bu sefer canlı ağırlık artışı azalıyor.
Evet, canlı ağırlık artışı azalıyor.
Yani bu sefer de işletmenin zararına.
Normalde zaten biliyorsunuz merinoslar 400-500 gram, daha iyi koşullarda 600 grama kadar günlük ağırlık artışı sağlayabiliyorlar.
Evet. Evet. Kadar evet. Var. Doğru. <clears throat> Hocam peki üreticilere atıyorum merinos almak isteyen üreticilere. Çünkü böyle çiftlikler çok ender.
Evet.
Yani halk kendi arasında da abi kardeş ilişkilerinden veya arkadaş ilişkilerinden koç alıyorlar.
Hı. Evet.
Ben her zaman şunun hesabını yapıyorum. Sizin yanlış seçmiş olduğunuz bir koç, şöyle söyleyeyim, 200'lük bir sürüde 200 kuzu tekabül ediyor.
Evet. Hı hı.
Koç seçiminden sadece birer kilo aşağı gelmiş olsa 200 kilo tekabül ediyor.
Evet. Evet.
Şu anda 35 lira kuzu 7000 lira.
Evet. Evet.
Zaten bu koç parası. Yani buradan üreticilere merinos koç alırken şuna dikkat edin diyebileceğiniz en kritik noktalar var mı? Şimdi tekrar sözünüzü kesiyorum cümleyi kurmadan evvel.
Hı hı.
Şimdi etçi ırklar çok sallı olmaz diye biliyoruz biz. Çok da yüksek olmaz diye biliyoruz.
Evet. Evet.
İstisnai durumlar hariç.
Evet. Evet.
Yani işletmemizde de var öyle bir istisnai bir durum.
Var var. Evet. <laughs> Ben de şüpheyle bakıyorum hala.
<laughs> Çok iri, haddinden fazla iri.
Evet.
Yani hep insanlarda kafasında bu var.
Evet.
Adamın ilk kurduğu cümle. Ben de Mernos koç var, kayık gibi çok uzun.
Hı.
Tüyleri falan daha değişik.
Evet.
Şunlara dikkat etsin dediğimiz temel kriterler.
Ya şimdi tabii sallı olması yani uzun olması onun kaliteli etleri biliyorsunuz omur şeyde, belde, sırtta.
Evet, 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 evet.
Dolayısıyla yani pirzolası şeyi buralardan çıktığı için tabii bir de but yapısının yani esas kaliteli etler oradan çıkıyor.
Aynen. Evet. Çok önemi var. Et mutlu. Evet.
But ve belden çıkıyor.
Evet.
Yani bel sırttan çıkıyor. Dolayısıyla buranın ne kadar uzun, ne kadar geniş şey olursa ama dediğiniz gibi etçi ırklar yerden yapılı, silindir tarzında ve dikdörtgen şeklindedir.
Evet. Evet. Şeklinde, evet.
Merinoslar tam etçi bir ırktır. Etçi yapağcı bir ırktır.
Evet.
Onun için et yönünde geliştirmek istiyorsanız tabii burada işletmenin seleksiyon programları ön plana geliyor.
Evet.
Eskiden artık yapağı şu anda para etmediği için daha çok et şeyi üzerinde duruyoruz.
Evet, şimdi para yapmıyor. Evet, ete.
Dolayısıyla biz burada mesela ne yapıyoruz? Babalarının et verimlerini yavrularına bakarak
Evet.
En yüksek, en hızlı gelişen, ortalamaya sahip olan koçlarımızı seçiyoruz ve ırk özelliğini en iyi yansıtan, evet, yansıtan koçları seçiyoruz.
Az önce yapmış olduğumuz şey de onun içindi zaten. Evet. Evet.
Koç tabii önemli, yani nasıl bir boğa ahırın yarısıysa bize öyle derlerdi.
Evet. Evet.
Bir koç da şeyin yarısı.
Zaten
Yani şeyi bozacaksa, yani dışarıdan neydi belirsiz bir yerden bir koç alıp bir jenerasyonunuzu şey yapabilirsiniz, heba edebilirsiniz.
evet.
Dolayısıyla bildiğiniz, güvendiğiniz yerden koçunuzu alıp ve burada tabii koçun bir para değeri de söz konusu olmaz.
Evet.
Dediğiniz gibi bir koç 200 tane yavru meydana getirip ve bir kilo bir şeyle onun şeyini zaten çıkarır.
Aynen. Evet. Evet. Çıkartıyor. Kendi kendini çıkartıyor.
Çıkarır. Yeni nesillerde de çıkarır. Onun için koça verilen para çok fazla değil.
Evet. Bir değil mi? Değil. Ya kendi aralarında.
Fazla değil. Fazla değil.
Peki hocam.
Yani şimdi şurada mesela biz burada 1000 tane, 2000 tane yıllık şey yapıyoruz.
<coughs>
Bunun 1000 tanesi erkek doğuyor. Bu 1000 tanenin içerisinden seçebildiğimiz koç sayısı 50 tane.
Evet.
Kendi kullandığımız 10 tane.
Evet. Evet.
Yani biz her yıl 5 tane falan kendimize koç seçebiliyoruz burada.
Evet.
Yani en iyinin en iyinin en iyini.
Koçun önemi yani buradan da belli olsun.
Yani
Evet.
1000 taneden 5 tane.
Evet.
Bilemediniz 50 tane seçiyoruz. İşte bir kısmını şeye veriyoruz, dışarıya veriyoruz.
Dışarıya.
Kendimize de en iyilerinden 5 tanesini bırakıyoruz.
Yani koçun önemi zaten buradan ortaya çıkıyor. Yani düz ara koç da bırakılmaz.
Evet.
Hocam şimdi internette bakıyoruz. Biz Mernos koç seçerken insanlar somandan tutun da kuyruk sokumuna kadar böyle kat kat buruş buruş olanları alıyorlar.
Evet.
Etçi ırklar normalde ben biraz daha gergin biliyorum yani deri yapıları ve sizde de hiç buruş buruş yok.
Evet. Evet. Var var, içinde var.
Ay çok az ama yani o da göğüs kısmında ama insanların kendine bırakmış olduğu gibi değil.
Ha, var, evet. Evet.
Şimdi buradan da söylüyorum. Bunlar biraz daha yapaya kaçtı.
Yapağının şeyinden kaynaklı.
Yani o da evet
Yüzeyini
Evet.
şeyinden yüzeyine. Bu da bu sefer koç bırakırken ete etkisi olmaz mı hocam? Hani daha yapacı, hani kan bunlar hem yapa hem et ya. Yapaya biraz daha kaymaz mı?
Yani yine de isteniyor işte ya. O bazen görsel olarak isteniyor.
Ya görsel olarak değil mi yani <laughs> güzel diye.
Yani ben hoşuma gidiyor mesela şey olduğu zaman. Yani önemli olan baktığımız zaman bir şeye, hayvana gerçekten kendisini zaten belli ediyor. Daha süt kesiminden itibaren belli ediyor.
Evet.
İşte babasına, annesine de bakıyoruz zaten. Ona göre verimlerine de bakıyoruz. Seçiyoruz. Yani burada bakılacak şey sağlıklı olması, ırkının özelliklerini şey yapması. Yani yapağı üzerinde durmuyoruz ama çok da böyle artık bozulmuş yapağları da istemiyoruz yani.
Değil mi?
Biz Mernos'ta Mernos gibi olacak yani yapağısı.
Değil mi?
Kapalı olacak, açılmayacak. Yerli ırk gibi böyle sallım saçak olmayacak.
Evet.
Dolayısıyla kafa yapısı çok önemli. Bir kere yapağı her tarafını kaplıyor. Yüzünde, göz şeyinde, ayaklarında, karın altında yapayla örtülü.
Evet. Evet.
Bizim yerli ırklarda mesela öyle şeyler yoktur.
Yok.
Ve Dolgun bir şey, vücut yapısı, özellikle genelde
Vücut yapısı. Halk arasında yediğini inkar etmeyecek denilen tipte. <laughs> Evet.
ikizlerden seçmeye çalışıyoruz. İkizliğin her ne kadar böyle şeyi fayda şeyi yoksa da yani ikiz seçtik mutlaka ikiz doğuracak diye bir şey yok. İkizlik daha çok bakım, besleme ve şeylerle ilgili.
Anneyle alakalı.
Anneyle ilgili. Yani onlara ne kadar doğumlama öncesinde bir iyi bakım bir kondisyona getirebilirsek ve flashing gibi şeyler yapabilirsek ikizlik oranı %100 arttırabiliriz.
Evet.
Ama yine de ikiz olmasına seçerken de dikkat ediyoruz.
Dikkat ediliyor. Yani burada da zaten şey olarak, bilgi olarak da gerçi siz de verdiniz. Ben de burada yinelemek istiyorum. Bazen forumlarda ve koyuncular kendi aralarında konuştuğunda hocam hep ikizli koçun ayarladığı, yani hep ikizli koçun yaptığı bilinir.
Evet. Hı hı.
Koç seçerken bile ikiz olsun, hep ikiz yapsın. Yani hocam da burada yineledi.
Hı hı.
Bakım, besleme ve anne.
Evet.
Yani bunlar çok önemli.
Evet.
Koçun bir önemi yok.
Hı hı.
Gerçi onu